Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika kakaolu muhallebili bir tart kek yapacağız. Uzatmadan videoya başlayalım. Oda sıcaklığında 2 yumurtayı kıralım. Üzerine 1 çay bardağı şeker ekleyelim ve mikserle kabarana kadar çırpalım. Tamamen mayonez kıvamına getirmemize gerek yok. Hafif karışınca diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı sütü ekleyelim. Üzerine eleyerek 2 çay bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya ve kabartma tozunu ekleyelim. Harcımızı güzelce karıştırdıktan sonra onu tamamen tereyağla yağladığımız tart kalıbına dökelim. 170 derece fırında yaklaşık 20-25 dakika pişirelim. Şimdi de muhallebisini hazırlayalım. 2 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un ve 2 yemek kaşığı şekeri bir kaba aldım. Onları güzelce karıştıralım. Burada dibi çok hızlı tutabiliyor. Dibine değen bir karıştırıcı kullanırsanız çok daha rahat olur. Üzerine tamamen tercihe bağlı yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tereyağı, bir çay kaşığı kadar da şekerli vanilin ekledim. Daha güzel tat veriyor. Tereyağı da parlaklık veriyor. Üzerinin kabuk tutmaması için streç filmle kapatalım. Kekin kuru kalmaması için yarım çay bardağı süt ile tartımızı ıslatalım. Üzerine hazırladığımız muhallebiyi döküp yayalım. Üzerini çikolata sosuyla şeritler yaparak süsleyebilirsiniz. Ya da damla çikolatayla ben etrafını bu şekilde döktüm. Süslemeyi bu şekilde de yapabilirsiniz. Kıvamı oldukça güzel. Gayet iyi bir şekilde kabaran harika bir tart kek oldu. Sunumlarınızı hazırlayabilirsiniz ya da kendiniz de yiyebilirsiniz. Bu şekilde onu kıvamını gösteriyorum şimdi. Üzerinin bende olmasını beklemem. Kestiğim için akıyor ama eğer beklerseniz bu şekilde akmaz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun.